Zihinlerdeki görünmez şirkler Bölüm 1. Kutsal mekan saplantısı. Allah her yerdeyken neden taşlara yöneliyoruz? İnsan görünene tutunmak ister. Gözle görmediği Rabbinin gücünü bir taşta, bir türbede, bir duvarda hissetmeye çalışır. Ama Kur'an bu eğilimi defalarca reddeder. Allah'ın kudreti hiçbir mekanla sınırlanmaz. O ne bir duvarda, ne bir taşta, ne de bir toprak parçasındadır. Doğu da batı da Allah'ındır. Nereye dönerseniz Allah'ın yüzü oradadır. Bakara Suresi 115. Ayet. Peki insanlar neden hala mekanları kutsallaştırır? Çünkü içsel bağlantıyı kaybedince dışsal sembollere sarılırlar. Böylece zihin, yakın hissettiği bir nesneyi ilahlaştırmaya başlar. Aynı yanılgı putperest toplumlarda da vardı. Fark sadece putun malzemesinde. Bugün biri taş öpüyor, biri duvar sürtüyor, biri mezar başında dilek tutuyor. Ama Kur'an açıkça söyler. Dua yalnızca Allah'a yapılır. Bir mekanın kişiyi Allah'a yaklaştırdığını sanmak, görünmez bir şirk biçimidir. Gerçek teslimiyet mekanda değil, yöneliştedir. Kabe'nin değeri taşında değil, tevhid sembolü oluşundadır. Eğer kalbin Allah'tan kopuksa, dünyanın bütün taşları bir araya gelse seni yakınlaştıramaz. Allah'a yönelmek için duvara değil vicdana dön.